Herkese selamlar. Biz şimdi dışarı çıktık. Size dışarıdan açılış yaptık bugün.
Ben de bu
Gel bakalım. Asya'yı parka getirdim. Birazcık çok sıcakmış ya. Keşke montlarımızı giymeseydik. Birazcık enerjisini atsın.
Ah, korna çaldı.
Kaysın, sallansın.
Anne korna çaldı.
Ondan sonra da evet, korna çaldı.
Bip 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 çaldı.
Sonra da şurada bir market var. Oraya uğrayacağım. Asya, Asya'nın köftesi bitti buz, e, buzlukta. Ona köfte hazırlayacağım. Bizim için de akşama kızartabilirim. Bilmiyorum. <sighs> Ne yemek yapacağıma da karar vermedim. Artık markette karar veririm. Öyle eksikler de var. Biraz onlara bakayım. Dolaşalım. Öyle. Nasıl bir gün?
Çok iyi.
Çok iyi bir gün. <laughs> Nereye gidiyorsun sen?
Kaka.
Ne yapacaksın?
Bak burası.
Evet. Hadi gidiyoruz anneciğim.
Gidelim mi?
Asya hadi gel. Kay hadi kay. <laughs>
Şimdi çok gibi.
Hadi şimdi tattiri. Şimdi tattiri. Bizim park yine tertemiz. Temizlik akıyor parktan yine. Bunu da isteyelim mi?
Ne? Ne?
Üfleyeceğim mi? İyi ki doğdun yapacağız mı?
Vereyim mi mum?
Evet.
Evet. Ben bundan istedim.
Tamam.
Hangisinden? Ben buna çok görünüyor.
Hı hı, çok görünüyor Asya. Evimize geldik. Şöyle aldıklarımı çıkardım. Hemen size göstereceğim. Çok yorulduk. Neredeyse bir iki saat olmuştur dışarı. iki saat olmamıştır gerçi ya. Bir, bir buçuk saat falan belki olmuştur. Parka gittik. Ondan sonra markete uğradık. Ondan sonra da tatlıcıya uğradık. Oradan pasta falan aldık. Gördünüz zaten. Sonra böyle dönüşte bayağı bir yürüdük. Onu böyle değişik bir yoldan getiririm. Yürüsün, yorulsun diye. Muhtemelen birazdan uyur o. Çünkü çok yoruldu anneciğim. Çok yoruldu <laughs> falan dedi. Kıyamadım sonra. Neyse evdeyiz. Neler aldık onları göstereyim. Şöyle bir pasta aldım. Ufak boylardan. Çikolatalı bir pasta aldım. Akşam keseriz muhtemelen. Asya yine şey mum üfleyecek. Sonra çayımız bitmişti. Şu kamelya çayından aldım. Bunu annem kullanıyordu. Sanıyorum ki.
Markete gittiğim zaman bir kere aldırmıştım. Ona eksiği vardı da bundan almıştım sanırım. Güzeldi tadı yani. O yüzden ben de bir tane kamelya çayı aldım. Kamelya çayı da değil yani normal çay sanırım. Kamelya çayı. Neyse, roka aldım bir tane. Şöyle al Alvinilerden. Sonra içimin yoğurdunu aldım ufak. Şöyle ekmek aldım iki tane. Sonra karnabahar aldım. Bugün karnabahar yapabilirim. Görünce canım istedi. O yüzden karnabahar aldım. Sonra balık kraker aldım bir tane. Sıvı yağ aldım şöyle ufak. Bir tane eti bumbo. Sallama çayım da bitmişti. Lipton alacaktım ama Lipton yoktu. Doğuş'un sallama çayından aldım. Sonra şöyle kıyma aldım. Yarım kilo. Yarım kilo kıyma aldım, evet. Köftelik dedim. Bunu bugün yapacağım. Bakalım. Sonra domates. Bir tanesi fırlamış domatesin. Ben diyorum ben bu kadar azalmamıştım. Ha, poşet yırtılmış. Hala da düşüyor. Biber aldım sonra, biber de yoktu evde. Aldıklarım bu kadar. Bunları yerleştireyim. Sonra şu köfteyi hazırlayayım. Karnabahar yapsam mı yoksa biz de mi köfte yesek, böyle güzel kızartma yapayım. Patates kızartayım, kabak kızartayım, biber kızartayım. Neyse bir düşüneyim bunu ben. Ne yapıyorsun kız?
Oyun oynuyorum. Bir bu şarkı söylüyorum.
Söyle bakayım Bitbo şarkısı nasıl?
Bir böyle.
Nasıl?
Böyle.
Hmm.
Böyle. Ay böyle. Tamam. Ama bunu oturayım mı?
Otur Asya'cığım. Ama kırma, tamam mı?
Anne, ben burada oyun oynuyorum. Sonra da yemek yer.
Asya'nın öğle yemeğini hazırladım şimdi. Makarnası var. Sonra köftelerden kızarttım iki tane. Dur anne, onları parçalayacak. Bir dakika. Böyle parçalasın anne onları. Sen onları öyle yiyemezsin. Bir de ayran yaptım.
Afiyet olsun.
Alandı mı? Alandı.
Evet. Asya'dan geriye kalanlar.
Bu alan mı?
<laughs> Neyse birazdan toplarım buraları. Bu arada babam geldi. Hava çok güzel ya. Aldı Asya'yı parka götürecek. Asya yemeğini yedi. Sonra kayınvalidem seslendi bana. Telefonum bozuk hala. Onu da Sedat aramış. Babam Sedat aramış. <laughs> Sedat kayınvalidemi aramış. Öyle yani haberim oldu. İndirdim şimdi Asya'yı. Babam onu biraz dolaştıracak. Serhat da iş dönüşü onu gidip oradan alır eve gelir. Bayağı parka doyar yani. Çünkü şey oradaki parka pek şey yapamadı. Enerjisini atamadı yani. Neyse iyi oldu. Ben gitmedim çünkü biraz işlerimi halledeyim. İyi olur bana da hem. Dinlenirim biraz da. Karnabaharımı koydum ocağa, pişiyor. Üstüne de yanlışlıkla soğuk su koymuşum. Normalde ben evlendiğim günden beri hep sıcak su koyarım yemeklerime. Hiç soğuk su koymamıştım. <laughs> Kettle'ın düğmesine basmamışım. Neyse bu seferlik öyle oldu. Gerçi fark olacağını düşünmüyorum. Siz sıcak suyla mı yapıyorsunuz, soğuk suyla mı? Hani lezzet olarak bir fark olmaz bence ama. Ben öyle alışmışım. Annem de hep sıcak suyla yapardı. Ben de sıcak suyla yapıyorum. Öyle. Şimdi birazcık yorumlarınıza bakıyorum. Saç rengimi yine çok <laughs> sormuşsunuz ya. Bunu ben sürekli söylüyorum. Sanırım videolarımı izlemiyorsunuz ya da eksik izliyorsunuz ya da atlıyorsunuz falan. Tabii ki her videomu hepinizin sonuna kadar izlemesini beklemiyorum ama sürekli sö- sö- söylemiştim aslında ama. Neyse şimdi söyleyeyim. Palette Büyüleyici Kahve dört altmış beş. Çok yakıştırmışsınız bana ama ben bugün tekrardan saçlarımı boyayacağım. Neden? Çünkü dipler çıktı. Bu durumu hiç sevmiyorum. Aslında size boyamayacağımı ve tekrar aynı bu renkten alıp tekrar boyayacağımı söylemiştim ama sonuçta tekrar boyayınca da çıkacak yani. Benim saçlarım çok çabuk uzuyor, görüyorsunuz. Çok çirkin bir görüntü oluyor ve ben saçlarıma sürekli boya sürmek istemiyorum. Saçı gerçekten çok yıpratıyor. Yani o yüzden koyuya boyayıp bu defteri burada kapatmak <laughs> istiyorum. Bir daha saçlarıma beyazlayana kadar boya sürmeyeceğim. Büyük konuşmayayım ama öyle. Bildiğiniz kızıl oldu yani. Çok açıldı son bir buçuk haftadır da. Bayağı açıldı yani. Vazgeçtim. Koyu rengi boyamamak fikrinden vazgeçtim. Tekrar bu akşam boyayacağım yani. Öyle. Seda ile Ceyda çok benziyor. Sen onlara benzemiyorsun demişsiniz. Evet, onlar biraz daha birbirine benziyorlar. Onların küçüklükleri de çok benziyor. Mesela onlar biraz daha esmer. Ben biraz daha sarışınmışım. Ama yine de benziyoruz. Yani özellikle Seda ile birazcık benziyoruz. Bence sonuçta kardeşiz yani. <laughs> Başka ne sormuşsunuz? Şeyi sormuşsunuz işte Seda'nın aldıkları nereden diye. Ee, çoğunu sanırım Trendyol'dan almış. Ba- bir tanesi başka yerden miydi? Çoğu Trendyol'dan ya. Oradan bulabilirsiniz. Öyle. Sedat bir yarım saat sonra gelecek. Yemek o zamana kadar pişer. Yemeğimizi yiyeceğiz. Asya'yı almaya beraber gideceğiz. Oraya gitmeden de bir L C Waikiki'ye uğramak istiyorum. Oradan bakmam gereken birkaç bir şey var. Öyle bakacağım. Bir de gratis uğrayacağım. Ee, yüzüme krem alacağım. Söylemiştim zaten. Krem. Ee, temizleme jelim bitti. Sonra pamuğum bitti. Aslında bunları indirimde stoklamak lazım ama benim hiç stok şeyim yok. Mesela bazı insanlar işte indirimde görür. Mesela marketlerde de öyle. İşte pirincini alır, deterjanını alır, işte yumuşatıcısını alır. Aslında güzel bir şey ama hiç stok huyum yok benim, bilmiyorum. Hiç öyle yapmıyorum. Yapmam lazım sanırım. Sedat gelmiş. Aşağıda beni bekliyor, yemek falan. Yemeyeceğiz. <laughs> Neyse, çantamı alayım. Öbürü de başlar vermesin Allah. Tam da müzik dinliyorum. Senin mesleğini soruyorlar. Ee, söylemek ister misin?
Hayır.
<laughs> Çok çok soruyorlar.
Gizli meslek.
Ya söyle, şu anda ne olarak çalışıyorsun?
Satış ve pazarlama koordinatörüyüm şu anda.
Şu anda öyle, evet. Terfi aldı. Öyle bakalım.
Asıl mesleğim muhasebe.
Evet.
Ee, mali müşavirlik için sınavlara girdim. İlk sınavı kazandım vesaire vesaire ama Asya'dan sonra, yani Asya doğduktan sonra pek açıkçası e, hazırlanmaya vaktim olmadığı için girmedim bitirme sınavına ama bir tane kaldı da e, yani o da yanmadıysa hakkım İnşallah vereceğiz.
Ha, bir tane mi sınavın kaldı? E, yanmazsa?
Yani mali müşavirlik belgesi de almaya hakkım var ama şu an farklı bir meslek dalında.
Diye geldim. Ben o kadar yemek yaptım, döner yiyor. Dönerci. Et döner yokmuş ama et döner seviyor. Tavuk döner.
Dayanamam ben onca saat. Senin peşinde koşa koşa.
E çıkıp yemeğini yeseydin canım.
Olmaz.
Telefoncuya gittik ama telefonu daha yapmamışlar. Söylemişler de bir saat sonra hazır olur diye ama hazır değildi. Yarım saat dediler. Şimdi tekrar dönüyoruz. Yarın al diyorum, ne acelesi var diyorum. Bir gün daha telefonsuz dururum.
Ya uğraşamam, git gel buraya git gel.
Çok uzak sanki.
Çok uzak. Trafiği kötü oluyor iş çıkışında.
Bak. Pasta mı?
Pastamı yiyeceğiz.
Ama çakmak. Ama bir anne yapacak.
Ah, ne yaptın ya?
Bu.
Mum mu?
Evet.
Ah,
Sevde sarmak, çakmak.
üfleyeceğim sen.
Çakmak, çakmak yapacağım.
Ama dur, iyi ki doğdun yapalım.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun Asya.
Hadi üfle bakalım, üf yap.
Hızlı üfle.
Hızlı.
Tamam, bir tanesi gitti.
Ben
Hızlı.
Üf, üf yap.
Olmuyor.
Ha kız, kaşların yanacak.
Yanarsın.
Böyle yap, bak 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 bana bak. Böyle. Üf, bak bak ağzını buraya yap. Ha, ha.
Oh, evet.
Aferin.
Üzerimize geldik. Aldıklarımı göstereceğim. Bugün biraz bol alışverişli, bol sohbetli bir video oldu. Umarım hoşunuza giderek izlemişsinizdir buraya kadar. Şimdi size yine aldıklarımı göstereceğim. Neler aldım? Öncelikle Gratis'ten aldıklarımı göstereyim. Şu kare pamuk değil bu. Disk pamuklardan aldım. Kareleri de vardı ama bunlar biraz pahalıydı. Ben de bunlardan aldım. Bu böyle sekiz liraydı. İndirimde dört lira falan oluyor galiba. Sonra bu sarı kantaron yağından aldım. Şu marka. Başka bir marka daha vardı. O biraz daha <laughs> pahalıydı. Ben biraz daha uygun fiyatlısını aldım. Bunu e, aslında eskiden beri biliyordum. Sivilce lekelerini rengini açtığını. Dün mü? Dün değil, evvelsi gün mü? Süslü Sözlük'te mi okudum? Böyle bayağı kişi beğenmiş yani. Hani sivilce lekelerine iyi geliyormuş. Çok fazla sivilce lekem yok ama yani kullanmak istedim. Şuralarımda falan kalabilir. Çünkü bayağı sivilce çıktı şurada. O yüzden oralara sürmek için bundan aldım. Bakalım deneyeceğiz. Sonra Pure Beauty. Pure Beauty. Şu, markası şu mu şu mu hep karıştırıyorum ama bunun bu yüz yağından aldım. Şöyle göstereyim. Bu gerçekten bence efsane bir ürün. Çünkü ben geçenlerde, geçenlerde değil, bir sene önce mi ne almıştım? Bir altı yedi aydır kullanmıyorum sanırım ama bunu kullandığım zamanlar sanki cildim daha aydınlık, daha nemli, daha sanki hoş gözüküyordu diye hatırlıyorum. Hatta içinde şey varmış, tatlı badem yağı varmış ve cilde hiç zarar verdiğini düşünmüyorum. E, bu şeylerin oluyor yağları. Bir markanın yağı var ya, sarı böyle, hani Fahriye Evcen falan oynuyor reklamında. Mesela ona benziyor mu bilmiyorum ama o biraz daha ağır diyorlar mesela. Bunu ben çok seviyorum. Onu da denemek istiyordum ama onu almadım, bunu aldım. Çünkü çok memnundum yani bundan. Tekrar bunu aynı kadar uzatıyorum değil mi <laughs> anlatırken. Sonra e, yine Dirt, Dirty Works markasının bu yüz kremini aldım. Bayağı uygun fiyatlıydı ve bu markanın şundan memnunum diye bir de bunu denemek istedim. Sihirli krem, Miracle krem. <laughs> Bakalım deneyeceğiz. Kutusuna bakalım. Fiyatı da yirmi iki mi yirmi beş lira mı öyle bir şeydi. Şöyle bir kutusu var. Bakalım. Kokusuna da bakalım.
Koruma şeyi yok. Umarım. Umarım buna elinizi falan sokmadınız. Güzel kokuyor. Böyle bir krem aldım. Sonra başka bir şey almadım oradan. Sonra L C Waikiki'den ne aldım? Şöyle bir, şimdi tam mevsimi hani mont mont giymediğimiz günler de olur. Böyle kotun üstüne giyip şöyle. Bu spor bölümündeydi. Ama benim çok hoşuma gitti. Şöyle yakası. Ve indirimdeydi. Şöyle. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Kollarında şöyle yazısı var. Biraz bol geliyor. Böyle birazcık kısa. Böyle bir sivit aldım. Çok hoşuma gitti. Ay rengi niye öyle ya? Şöyle. Asıl rengi böyle yani. Böyle bir sivit. Rengi de çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı indirimdeydi. Ee, yirmi dokuz doksan dokuz. Çok iyi bence. Sonra ay, kot ceket çok istiyordum ya. Sonunda bir kot ceket aldım kendime. Şu renk. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Benim kot ceketim vardı aslında. Böyle daha açık. Ee, bunların açıkları oluyor ya, böyle açık böyle beyaza kaçan. Ama o kayboldu biliyor musunuz? <laughs> Nerede bilmiyorum. Arabanın arkasında falan bir yerlerde kayboldu ama bilmiyorum. Sonra şöyle bir kot ceket aldım. Çok hoşuma gitti. Bu renk. Açık renkleri de vardı ama siyahı da vardı ama siyahın bedenleri yoktu. Siyahı da güzeldi. Ama ben bunu aldım. Bunun da fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Bu arada şey, bedeni X small. Ama gayet oldu yani bana. Ben şey bu ceketleri çok bol sevmiyorum. Çok kilolu gösteriyor bence. Böyle biraz daha dar hoşuma gidiyor. Zaten öyle de daptar olmadı yani. Zaten içine böyle ince bir şeylerle giyerim. Sonra çorap aldım kendime şöyle. Renkli çoraplar aldım. dört tane var. Evet, bunun da fiyatı on doksan dokuzmuş. Şöyle bir de çorap aldım. Aldıklarım bu kadar. Asya'yı yatıracağım. Ondan sonra saçlarımı boyayacağım. Mecalim kalırsa. Çünkü birazcık başım ağrıyor. Bugün böyle oraya git buraya git falan arabaya bin. Birazcık yorulmuş olabilirim. O yüzden emin değilim artık. Boyarken görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Videoyu burada sonlandırmıyorum. Evet, Asya'yı uyuttum. Umarım düşmezsin oradan. Şimdi saçlarımı boyayacağım. Yine Palette'nin dört sıfır numarası. dört sıfır kahve. Bu sefer buna boyayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Saçlarım bitti.
Böyle. Bu arada ben böyle tarakla ayırayım falan hiç uğraşmıyorum. Direkt böyle karıştıra karıştıra <laughs> yapıyorum. Böyle. Bu arada sonucu bugün göremeyeceksiniz çünkü e, şimdi bir kırk dakika falan bunu saçımda bekleteceğim. O arada da edit yapacağım çünkü biraz başım ağrıyor, birazcık uykum var. Yorgunum. Ee, süresi gelince direkt duşa gireceğim. Ondan sonra da yatmak istiyorum artık. Artık bir sonraki videoda görürsünüz. Veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.